Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Merhaba.
İlk videom arkadaşlar. Brawl Stars videoları da gelecek bundan sonra. Şimdi ilk turumuza geçelim şöyle.
Bir gün bir gün şey çıksın ya.
Bu arada Vüsal yanımda.
Süper Ender çıkar mı?
Çıkmaz.
İlk destansı çıksaydı.
Hmm. Süper enderleri tamamladıktan sonra yüzde yüz bana altı yazarsa mega kutudan destansı çıkar.
Destansı bizden bir efsane çıkar.
Destansı oranım çok çünkü. Ama en çok olan
Ve gizemli de çıkar, efsanevi de çıkar.
efsanevi çıkmaz ya.
Çıkar.
Bir şey söyleyeceğim. Kromatik e, efsanevi sayılıyor değil mi?
Evet. Efsanevi gözüküyor.
Ama bence e, şeyde şu yazması gerek.
Allah Allah.
Kromatik e, şeyini göstermiyor. Efsanevi olarak gösteriyor şeyde. E, neydi ismi?
Yürü gidin lan. O, o benim arkadaşım büyük.
Unuttum. İsmi neydi ya?
Oraya kadar gideceğim var ya.
Heh, oran.
Ha.
Ee, kromatik oranı yazmıyor. Efsanevi yazıyor. Abi ya bu
Sen ne biçim salaksın?
arkadaşlar bir taktik bulduk ama şimdi yapmayacağız. Ben gazı ölerek sen, oğlum sen ölemem.
Yallah haydi orada. Sıkıntı var mahallenin çocuğuna kadar.
Gaza falan ölerek arkadaşlar yükümüz daha çok olacak. Yani öldüğümüzün yükü orada kalacak.
Allah Allah.
Ve bu yüzden dolayı kazandık lan. İşte bu.
Adam bir sıfır sonra yani.
Bu taktiği deneyebiliriz aslında. Bu şekilde de e, yükümüz daha fazla olur. Diğer tura geçelim. Arkadaşlar bu arada sadece o Brawl Stars'ta oyun oynayarak videolar gelmeyecek. Böyle arkadaşlar e, kutu açma videoları falan da gelecek Lazal'daki gibi. E, yani öyle arkadaşlar.
Kutu toplayalım.
Aynen kutu toplarız. Kutu açma videosu da çekeriz diyeceğim. Abi
Ne oldu? Bence de benim
benim şeyim bir dakika. Benim kredi kartım yok.
Boş ver.
Evet, e, Brawl Pass'ı da bitirmek üzereyim.
Ben bitirdim zaten.
Senin bitirmen normal on bin kupasın.
Ama on bin kupa, on bin kupa olanlar ben kupası bitiremiyor. Allah.
Av oyunların ustası olmasın, adamın adı usta. Daha doğrusu bu saatte oynar mı? Zaten saat iki. Akşamın ikisi. Orada şurada adam var.
O saatte yapalım ya.
Ben gidiyorum. Sen kendine
Arkadaşlar ha çıktı bak.
Yanıma gel yanıma.
Bir tane daha var orada.
Gel toplu geçelim.
Toplum gelecek. Ya bak arkadaşlar bazı karakterler aynı, bunu biliyorsunuzdur. Ee, mesela aa, öldüm. Ya ben farkında değilmişim. Arkadaşlar bazı karakterler aynı, bunu biliyor musunuz?
Allah usta gelmiş hayatta benim.
Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Onu ben bilmiyorum ancak mesela Colt'la Rico aynı karakter. Ultisi, atışları falan her şeyi aynı. Tek cinsiyetleri farklı.
Aa çok güzel.
Harbi lan. Oğlum hiç kimse ölmedi.
Şu adamı bak
Yani hiçbir takım alalım. Daha
Tamam.
yükü de fazla, ben ona niye dalayım ki?
Oldu ama
Gel bak bana dal. Ama bana dalsak, hadi ustaya dalsak. Hayır bak.
Usta öldü.
Ya oyunun ya videonun yarısı, aa bu Mortis'miş.
Kaç.
Öldük. Oraya gitme, çalılara saklan, çalılara.
Saklanamaz ki. Dynamite.
Ha oraya sak. Dur.
Dynamite üstüne bomba atar.
Hadi adamın dibi. Ya üç takım kalmış.
Bak ne biçim
Allah'ıma şükürler olsun.
çok iyi oynadım ya.
Ya.
Yapacak bir şey yok. Şimdi
Bilgisayarda da ulti atması zor.
şimdi hali olsun sen bahset.
Çıldırırım. Tekrar ha, çıktım.
Bundan ben başka karakter
Ben de mi değiştirsem?
Ben görev yapıyorum.
Hayır, görev yapabiliriz. Ben Jess olacağım.
Ben kutu toplayıp görev yapacağım.
Harbi. Ben de iyi de ben bütün görevleri tamamladım. İnşallah görev vardır.
Hayır, hayır, görev tamamlayacağım. Ben sonra geldim ya.
Ama saati var işte.
Büyük kutu, büyük kutu top,
Yeni görevin gelmesinin saati var.
büyük kutu alacağım. Büyük kutu toplayacağım.
Ve ben karakter görevleri yapabilirim yani.
Sen karakter mi istiyorsun?
Hayır öyle değil. Karakterlerle görev yapabilirim. Böyle şey on maç on maç kazan yapabilirim de yani.
Sen zaten ben de
Ben sadece en iyi oynadığım harita hesaplaşma.
Ben korkmuyorum.
Ben başka harita oynamıyorum zaten hesaplaşmadan.
Ben de. Bir saat başka e, casus yapabilirim.
Orada şey var. El Primo var. Aha bak arkadaş da geldi. El Primo.
Orada Sakura Spike mı var?
Orada El Primo. Yemin et.
Sa bilmem Sakura Piper kaç.
Ne yapacağız?
Ya da kenara çekip öldürelim.
Lan!
Ya kenara çekip.
Kaçın. Lan oğlum içi on yüklü adam bana dalıyor.
Gel lan hemen oldu. Hemen oldu gel.
Yes, ne olmuyor?
Geçme oğlum.
Ya Ames git. Hayır, yavaşladık. Allah kahretsin. Saldır. Ölmedik lan.
Geldim yanına bekle. Gel lan onlara da lan.
Dalak mı? Gücü vale güçlü. Ama şu, şu robot da
Aferin al o yükleri, al yükleri.
benim. Tamam alayım.
Şimdi, şimdi yok al onu.
Senin gelmeni beklerdim ama şimdi ölümsüz olduk.
Şimdi bu gelir.
<laughs> Küfür etme.
Al onu.
Bak bir takımı öldürmemiz lazım. Bir takım. Hadi.
Ama hayır, sen, sen
Sonunda hesaplaşmaya girdik be ya. Öldürdü. <laughs> Oha, bir sürü yük var he.
orada yirmi tane yük var.
Bildiğim yani yeni harbi lan.
Gel hiç, hiç durmadan gerek.
Hmm, tamam. Aslında bir tur sonra oyun, oyun, videoyu bitirelim.
Bir dakika sonra.
Evet.
Kaç dakika oldu?
Hayır, bir tur sonra. Çünkü video uzun sürünce baya geç e, yükleniyor video.
Tamam.
Bu da benim canımı sıkıyor. Ve geç yüklendiğinden dolayı da şey oluyor.
Ama karakter
Taslaklara geliyor, video yüklenmiyor. Bu da benim sinirimi bozuyor işte.
benim hayır.
Bak Roblox'ta ne zaman oyun videosu çeksem taslaklara geliyor. Ya niye kaçtın? Aha bir var.
Bir. Lan şimdi
Oğlum biz kupa yolundan karakterler seçmişiz. Bunlar ne, ne karakterler seçmiş, ne karakterler. Destansı falan seçmiş bunlar.
gel dayı, gel dayı.
Şimdi ben hadi robot. Bak onun canını azalsın, ben sonra ona vuracağım, vuracağım da öldürdüler.
Robotu bana doğru çekme bekle. Allah belanı.
Aha geldi. Bizim domuz geldi.
Oba. Bütün yükler bize kaldı.
Yükleri al. Gel. Oğlum bu iyi karakter ya. Bu Colt falan çok vuruyor ya. Orası hoşuma gidiyor.
Gel öldü öldü.
Jesse'nin aksesuarı var ya. Aksesuarı mıydı, yıldız gücü müydü? Vuruyorsun. beş saniye boyunca bir hızlı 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 vuruyor.
Bir tane var lan.
Gel lan buraya. Saklanıyor bak. Canı fazla canı fazla canı, canı fazla olunca bizi saldırıyor.
Git lan ötene, git lan ötene.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.